Merhaba Koçak Bey, sesimi duyabiliyor musunuz?
Duyuyorum efendim, evet.
Evet, Koçak.
İstiklal Yolunda Zafer Yürüyüşü'nün beşinci günündesiniz. Ee, yürüyüş nasıl gidiyor?
Evet.
Halkın desteği nasıl?
E, halkımızın ilgi ve alakası, coşkusu e, çok memnun edici seviyede. Şu an Kastamonu'dayız. E, Şehit ve Gazi e, Derneği'ni ziyaret ettik. E, şimdi de vatandaşımızla birlikteyiz. İç içedeyiz. E, sohbet ediyoruz. E, her şey yolunda, güzel gidiyor.
Daha yolunuz uzun, yorgunluk var mı?
E,
Daha yolunuz uzun, on beş günden fazla sürmesi planlanıyor.
Her şey yolunda. İlk iki gün e, kat ettiğimiz mesafe biraz daha e, zorlayıcıydı. Fakat son iki gün, üç gündür daha rahat. E, biraz da tabii tempoya alışıyor insan. Her şey yolunda. E, keyifle e, yolunda da yürüyoruz. Halkımızla birlikte coşku içinde.
Ben de size buradan güzel bir haber vereyim o halde. Bu yola çıkmadan önce iktidarın e, ve muhalefetin yüzüncü yılla ilgili herhangi bir organizasyon yapmadığını söyleyip bu yola çıkmıştınız. Aslında biraz da protestoydu. E, AK Parti yüzüncü yılla ilgili siz yola çıktıktan sonra e, yeni organizasyonlar yapacağını duyurdu. İlk olarak marşı servis etti ve sizinle birlikte yine e, Zafer Partisi olarak Ee, yine bir durumda öncü oldunuz. Türk milleti adına teşekkür ediyoruz size.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Ee, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Kolay gelsin Koçak Bey.
Herkese çok selam.
Çok teşekkürler.
Çok mersi. Çok teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin arkadaşlara selam.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olun Seyit Başkanım.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz.
Allah gücünüzü artırsın.
Hepimizin inşallah. Sağ olun.
Sağ ol.
İyi yayınlar. Sağ olun.
Sağ olasın.
Teşekkürler Koçak Bey.